Merhabalar. Bugün yaklaşık 2-3 yıldır TÜBİTAK desteğiyle beraber geliştirdiğimiz PentextBX siber güvenlik ürünümüzden bahsedeceğim. PentextBX ürünümüz aslında güvenlik testi süreçlerinin büyük bir kısmını kapsayan zafiyet taramalarını ve iç network, dış network, web application taramalarını kolay bir şekilde yapabilmeyi ve bunu cloud sistem üzerinden yapabilmeyi sağlayan bir uygulama. Yani bu uygulamayla güvenlik testi zafiyet taraması için gelen bir siber güvenlik uzmanının bir gün iki gün tarama yapıp ardından 2-3 gün daha rapor hazırlama süreçlerini sistem üzerinden birkaç saat içerisinde yapabilmeyi sağlıyor. Yani zafiyetleri bulma ve o zafiyetlerle ilgili raporların hazırlanmasını sizler için ve daha da fazlası yönetimini sizler için çok kolay bir hale getiriyor. Hem zaman tasarrufu sağlıyor hem de maliyetleri çok daha aşağıya çekmiş oluyor. Yani PentextBX ürünüyle adı da üstünde Pentest'i artık kendiniz bir takvimde meet oluşturur kadar taramayı başlat, raporu al ve bitir şeklinde çok rahat yönetebiliyorsunuz.